Merhabalar başkanım.
Merhabalar Cem Bey.
Ee, bize Trabzon hakkında yerel bir hikaye, e, bu yöreye ait yerel bir hikaye anlatır mısınız?
Yani şimdi Trabzon'un yerel hikayeleri, yaşanmışlıkları çok çok fazla da bizim Trabzon denildi mi, Trabzon hikayesi denildi mi, Trabzon'un en büyük hikayesi Trabzonspor.
Yani
Dolayısıyla önce Trabzonspor'dan sonra da buradaki Karadeniz hayatı, yaşantısı, geçim kaynağı, işte denizi, doğası, doğal güzellikleri, geçmişteki medeniyetlere ev sahipliği yapışı gibi gibi sırala sırala bir sürü olay anlatabiliriz.
neyse tamam. Çalışıyorum nerede? Yatarım bari.
Ama bizim yaşlımızla, gencimizle, erkeğimizle, kadınımızla ağırlıklı olarak Trabzonspor üzerine hikayelerini anlatırlar.
Onun yanında Bekir evde duruyor. Neyse. Görüşürüz.
O yüzden sloganımız da nedir? İşte bize her yer Trabzon. Her gittiğimiz yerde biz Trabzon'u ve Trabzonspor'u yanımızda götürüyoruz. Gönlümüzde götürüyoruz. O yüzden bizim işe hikayelerimiz Trabzonspor'un doğuşuyla, Trabzonspor'un başarılarıyla, başarısızlıklarıyla, yani skor sonuçlarındaki mağlubiyetleri bizi üzüyor. Şehrin modu komple düşüyor. Ama Trabzonspor galip geldiği zaman Trabzon'da ekonomik kriz olmuyor. Herkes mutlu oluyor. Herkes arkadaşıyla, ailesiyle, çoluğuyla, çocuğuyla işinde kendini mutlu hissediyor. Ama yenildiği zaman da otomatikman mutsuz hissediyor. Yani bu kadar duyguları birbirine tezat yaşayan bir milletiz. Kısa özet olarak öyle yani.
Anladım başkanım. Ee, Peki bu yöreye ait mesela çok eski bir hikaye var mıdır bu tarz anlatabileceğiniz, bize aktarabileceğiniz?
Yani çok eski bir hikaye dediğin zaman e, tarihe geriye doğru seyirde tarihin geçmişinden bahsetmemiz lazım. Onlar da bizden, bizim yaşanmışlıklarımız değil de bizim daha daha eskilerimizin, yani büyük büyük babalarımızın, ninelerimizin yaşanmışlıkları. O da ta Kurtuluş Savaşı'na kadar inebiliyor. İşte belli dönemde Trabzon e, Rus istilasına uğradı. Bu bölgede e, yaşayan Ermeniler, Rumların olduğu, onlarla iç içe yaşamak zorunda kaldıkları, daha sonra işte bin dört yüz altmış bir yılında Trabzon Fatih Sultan Mehmet tarafından fethedildiği zaman, ondan sonraki mübadele yıllarıyla beraber işte o muhacirlik döneminde Rusların baskısıyla içerideki Rum ve Ermeni güçlerinin dış destekli olarak buradaki halka yapmış olduğu eziyetler, onlarla olan çete savaşları gibi hadiseler bize anlatılır. Biz de onları dinleriz. Ondan daha sonrasında işte Kurtuluş Savaşı yaşandı. Kurtuluş Savaşı'ndan sonra Cumhuriyet'in ilanından sonra Trabzon Türkiye entegrasyonunda kendini daha önemli bir hale getirdi. Trabzon'a baktığımız zaman Trabzon'un şehirdeki semtlerini sayarken dahi mesela Trabzon Limanı, Trabzon'un stratejik anlamda yıllardan beri çok şehrin tanıtımında ve yaşanmışlığında, hayat standartında çok büyük etkileri olan bir liman. Çünkü o tarihlerde dahi Trabzon Limanı uluslararası ticaretin yapıldığı, tarihi İpek Yolu'nun geçiş noktasında karayolu olarak, deniz yolu ve liman ulaşımı olarak bu şekilde. Hatta Trabzon'un hemen girdiğin zaman merkezde mumhane derir mesela. Mumhane nedir? Burada o zaman mum ve o tarz imalatlar yapılırdı. İşte deniz yoluyla bütün Avrupa ülkelerine satılırdı. Aynı şekilde az yukarı gidiyorsun tabakhane diyor. Tabakhanede deri tabaklanırdı ve Trabzon limanından Avrupa'ya ihracatı yapılıyor. İşte bakır işlemeciliği, gümüş işlemeciliği, el sanatları, şimdi günümüzde aynen bu telgari ve altın üzerine hasır işlemecilik gibi Trabzon'un sembolleşmiş, simgeleşmiş ve çok e, köklü geçmişine sahip olan el becerileriyle beraber hem Trabzon ekonomisine hem ülke ekonomisine de ciddi katkılar sağlamıştır. Bunlar üzerinden Trabzon ismini markalaştırmıştır. Bu markaya bir de Trabzonspor eklenince Trabzon uçtu. Oldu bize her yer Trabzon yani, kısa hikaye bu.
Anladım başkanım. Çok teşekkür ederim bizimle röportaj.
Biz teşekkür ederiz.